Bomba bölgelerini koru.
Beyler iki A, iki B, bir de mite gitsin biri. Ben giderim mite.
Bir kişi kaldı. Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Çok iyi. Yaz onu.
İki kişi.
Çamaşır içiydi o da. Kendi base tarafında.
Üç kişi. Bir kişi kaldı. Zula kazandı.
Helalinden.
Bomba bölgelerini koru.
Arkadaşlar chat'tekiler kendini belli edebilir mi? Kim var kim yok bir bilelim. Bir selamünaleyküm, bir merhaba yazsın. Adını okuyalım, bir şey yapalım. Kendi çapımızda üç aşağı beş yukarı hesabı. Ah yedik.
Gelme buraya gelme. B'de kal, B'de kal, B'de kal.
B girdi, B girdi. Hepsi B'den girdi. Beyler B de var, B de var, haberiniz olsun.
Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
İki kişi. Bir kişi kaldı. Zula kazandı.
Helalinden.
Bomba bölgelerini koru.
Bir kişi kaldı. Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Beyler buradan fark atamazsak diğer tarafta alamayız bu arada, haberiniz olsun. Ananı sikeyim, gene yedik ya. Abi M P T S ne amına koyayım, öyle bir silah mı var bu oyunda ya? Sağından girdiler.
Bomba kuruldu.
Ya abi iyi misin ya? Aldık beyler hadi. Diğeri de mal zaten. Sniper'ı var. Arkanda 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 arkanda. Bombayı çöz kanka ama dikkat et. O da koşuyor peşinden. Bak seni görüyor sanki ama o köşeden. Tamam.
Bomba imha edildi.
Helal. Helal.
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
İki kişi. Bir kişi kaldı. Tek başınasın. Üç kişi. Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Kanka taş kafa sen kısa bak kısa. Kısa bak, çamaşıra ben bakarım. Çamaşıra ben bakarım. Sen kısa bak.
İki kişi. Bir kişi kaldı. Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Üç kişi tam kafadan.
Aman ya Rabbi. Bombayı çöz. Bombayı çöz. O Deagle'dan sonra oyunu bıraksınlar. O Deagle'dan sonra oyunu bıraksın bunlar.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Ekstra da arkadan da Twitch'ten de yayındayız arkadaşlar.
Bomba bölgelerini koru.
Ayrıca bu maçta YouTube kanalımızda paylaşılacaktır.
İki kişi, bir kişi kaldı. Üç kişi.
Aman ya Rabbi.
Zula kazandı.
Devre. Roller değişiyor.
Beyler iki el.
Bombayı kur ve patlat.
İki el alsak yetiyor. Direkt araçların aynen, ben de öyle diyecektim. Direkt A'ya girin, lastiğe bomba atın. Biri sağ tarafa doğru dalsın, direkt oradan çıkanlara baksın, gerisi bizde. Sağ temiz gibi. Bombayı kur, bombayı kur.
Mavi de. Birinci mavi, birinci mavi.
Bomba kuruldu.
Bombayı A'ya kurdunuz değil mi? Beyler B'ye doğru, B'den doğru gelecek ama o adam, öyle hissediyorum ya. Ananı sikeyim. Beyler vakti oynayın, vakte. Helal lan, helalin lan, helalin lan.
Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Beyler. Direkt B mi rushlasak? Direkt B mi rushlasak?
B'ye git, B'ye git, B'ye git.
Direkt B gidip bomba atıp satıyorum, kör olsun yeter.
İki birisinin canı az. Altay.
Bir kişi Bomba kaldı. Kuruldu. Tek başınasın. Tam kafadan. Zula kazandı.
Lan oğlum, lan oğlum bak bu ekip.
Maçı kazandın.
Oo, vallahi helalinden bir maç. Pardon dayı da birincilikle bitirdi. Aman ya Rabbi. Bülbül oy oy çeken.